Rejiminiz batsın. Benim manşetim bu. Kusura bakmayın, emperyalizm karşıtı duruş, eyvallah. Ama Molla rejiminin yanına da düşemem. Şuna bakar mısınız? İran'da insanlarla ilgili, cenazelerle ilgili ortaya atılan iddialara yenilir yutulur değil, çok acı. Bakın, katliam derken neyi kastediyorsun? Devrim muhafızları, göstericilerin, eylemcilerin arasına girdiği ve arkadan gece karanlığında, karanlıkta eylemler sessizce yaklaştığı, silahlarını çekip önlerindeki eylemcilerin enselerine, kafalarına tek atış silah, kurşun sıktıklarına dair bilgiler geliyor. Tek kurşun eylemcilerin kafalarına sıkılıyor. Bakınız, bağımsız kaynaklar en az iki bin beş yüz kişi hayatını İran'da şu son günlerdeki eylemlerde kaybetti diyor. Baktığınızda İran'ın içinden gelen bilgilere, içeriden on iki bine yakın can kaybı olduğuna dair cümleyi kuranlar da var. Şimdi bu ne acımasızlık dedim. İlk kez bizden duyacağınız gerçeklikle, gerçekten dinlediğinizde siz de rejiminiz batsın diyeceksiniz mollalara. Katledilenlerin, eylemcilerin bedenleri için, cansız bedenleri için yönetim kurşun parası talep ediyormuş. Araştırdım, baktım, her yere sordum, soruşturdum. Haber teyitli görünüyor. B B C de dünyaya duyurmuş. Kurşun parası. Ne demek kurşun parası? Aileler cenazeleri almak üzere geldiklerinde morgun önünde oradaki iktidar görevlisi, Molla rejiminin görevlisi yedi yüz milyon tümen. Bu nasıl bir para diyorsunuz? yedi yüz milyon tümen para ödemezsem ne olur? Ne mi olur? Cenaze törenini unut. Naaşı da vermeyiz. Kendimiz bir yere gömeriz. Ne namazını kılabilirsiniz ne de töreninizle, acınızla, mateminizle evladınızın cenazesini toprağa verebilirsiniz. Kurşun parası infaz edilen İranlı gençlerin talep ediliyor. İddiaya göre şu ana kadar İran'ın içinden gelen bilgiler olaylarda on iki bin kişi de hayatını kaybetmiş olabilir. Bağımsız kaynaklar, tekrar ediyorum, iki bin beş yüz kişi diyor. Fakat mollalar, eğer bu rakam acı, rakam dememek lazım, insan, komşularımız onlar, sekiz trilyon dört yüz milyar tümen gelir peşinde. Rakam buraya geliyor. Bu kaç para? Yine yapay zekaya sordum. sekiz trilyon dört yüz milyar İran tümeni kaç Türk lirası eder? on iki bin kişi hayatını kaybettiyse kurşun parası.
iki milyar beş yüz elli milyon lira. Bu mudur? Rejiminiz batsın. Manşetime şu anda siz de katıldınız değil mi? Hangi kutsal rejim, hangi iktidar bir insan canından daha önemlidir? Gel arkadan göstericilerin kafasına sık devrim muhafızları, ailelerinden de kurşun parası iste. Orta Doğu, ateş topu. Ama şunu da unutmayınız. Bu dünyada öldürülen, katledilen on Müslümandan dokuzu din kardeşinin silahından çıkan kurşunla hayatını kaybediyor. Bunu da unutmamak gerekiyor.